Renkli bir gün. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Birinci bölüm bitirir bitirmez ben ikinci bölümü çekmeye karar verdim. O yüzden direkt pat diye ikinci bölüme başladım arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyisinizdir. Keşke soruyu sorduktan sonra deseydim. İşlere bak. Olaylar olaylar. Koyun var burada orada. Koyun için ölümüne giderim. Bu neyin? Zaten Creeper orada, tamam. Koyun gel buraya koyun. Koyunlar gelin. Creeper sen git. Lan niye patlıyor lan? Öldürdün hayvanı ya. Neyse. Etini düşürdüm, sıkıntı değil. Tamam, etleri verin. Verin etleri. Ne yapıyorsun lan? Dursun emmi bir dur ya. Şu iskelet mi lan? Lan oğlum ben koyun sandım ya lan. İskeletmiş adam. Yok yok bir şey yok. Oğlum nasıl? Bunlar nasıl iskelet ya? Bam. Bam. Geber. Oğlum şunları creeper sanıyorum ya. Belki ikinci bölümden tarla işine de girişiriz arkadaşlar bu arada. La öyle. O ne lan? Oğlum o ev mi? Bir saniye dur. Bir dakika, orada kaç yünümüz oldu? İki yünümüz oldu. Lan. Gözüme de ok saplanmış tam gözüme yani. Oğlum o ev mi lan? Ne lan o? Vallahi orada bir yapı var ha, dur. Gidelim. Minecraft'ta ilk defa böyle bir şey görüyorum ha. Gerçi uzun zamandır oynamıyordum Minecraft böyle bir. Bayağıdır oynamıyorum. Ulan yağmur bir bitmedi mi? Orada demir gördüm. Neyse, demir için şimdilik öyle maceralara girişmeyelim. Daha et toplamamız lazım. Yemek toplamamız lazım. Ondan sonra yavaş yavaş o maceralara girişiriz de bu köy mü buldum lan ben? Nere bura? Yoksa cadı yeri mi bura? Lan yemedim ya lan. Oo, yağmacıların bölgesine gelmişim. Sen ne diyorsun? Bu arada ulan demir kazmam yok. Neyse taş alayım da demir kazma da alırız. Lan taşım varmış ya zaten. İçeride crafting table var mı acaba? Crafting table. Ulan bir yerleri istila etmek için daha 7 seviyeyim ve çok fazla şeyim yok ama dur bakalım. Ama sadece bir koruyucunuz var lan sizin. Harbiden öyle galiba. Oy. Patates patates hepsini al. Arbalet al. Güzel. Sandığı da al. Çitleri de al lan. Hepsi işimize yarar.
Çitleri de alalım şöyle. Oh oh. Lan öbürü gitti mi? Ha buradaymış lan. Sancak mancak da var burada. Sancağı da alırız. Lan oğlum balta gitti lan. Tahta baltam da mı yok? Neyse. Kırarız sonra geliriz. Aa şurada koyun. Oy. Abo baltam yok. Kazmam var. Bu kazmayla kendimi savunamam ben. Gidiyorum.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Hii! Vay salak vay. Ben gidiyorum. Oğlum bak sakın kardeşinizin intikamını almaya gelmeyin. Kafanızı kırarım sizin. Ona göre. Buradan raconu da koydum gidiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz lan? Reis tahta kazmayla. Aa hala geliyor. Edepsize bak ya. Ya oğlum oraya ateş edip nasıl beni buluyorsun lan? Hii. Geliyorlar mı? Arkadan geliyorlar gibi gördüm. Oğlum evime gelmeyin ha. Şş. Lan o benim evim neredeydi? Evim evim güzel evim. Neredesin lan? Oo geliyor hala. Edepsize bak. Lan bir şey diyeceğim. Benim evimi mi kaybettim lan daha ikinci bölümden? Benim evim nerede aga ya? Lan şu Minecraft'ı bir... Ya adam Dish of Creation'ı becerdim. Minecraft'ı bir beceremedim gitti ya. Orada iyi de yemek topladık. Koyun yün işini de hallettik de. Bu sefer evi bulamıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı o. Şu bulduğumuz evi... Heh, tamam. Ben bu şekilde buradan geldim abi. O zaman evimin tam olarak şurada olması gerekmiyor mu? Ya da şuradan mı geldiydim acaba? Dur bakayım. Buradan gelmiş olamam ya. Oğlum bir durun ya. İkinci bölümden girdiğimiz atraksiyona bak ya. Abo. Oradan da geliyorlar. Abi şu evi bir bulabilseydim var ya. Ya olmadı ben hızlandırıp evi tekrar arayacağım arkadaşlar. Dur yapacak bir şey yok.
Ama sen crafting table yaptım burada. Şimdi bir tane balta yaptım kendime olmam için. Bir de burada bir tane balta. Benim bulamadım. Şöyle nokta yapalım. Yardımcı olalım. Ve Ama bunları nasıl ayırt edeceğiz ki bataklıkları? Dur bakayım. Ha ben varmışım diyorum. Niye koyulmuyor? Demir... Lan oğlum dur. Ah dur. Dur çocuğum dur. Dur. Bu 55 tane yeter bana. Onu almam için. Evet. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdırın dırıdın. O demirler ne olursa olsun alınacak uleyn. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdırın dırıdın dın dırıdın dırıdın dın dırıdın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Güzel de çıktı ha. 8 tane falan çıktı. Güzel. Köy buldum lan. Lan boş yere bir köy buldum. Oy. Çok güzel. Aa bak bu muazzam oldu işte. Köy buldum lan.
Var ya, harika oldu ha. Demek ki evi kaybetmemizin de bir şeyi varmış, hayırı varmış arkadaşlar. Örümcek de mal mı ne? Vay anasını be. Köylü köylünün efendisidir arkadaşlar. Yardıma ihtiyacım var. Yardım ediverin gari ya. Git lan. Git. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun la? Ne yapıyorsun la? Lan keşke bakmaya devam etseydin. Dur. Dur bakmaya devam et. Green screen diyorum. Ekran görüntüsü alacağım. Dur gel. Gel. Thumbnail alacağım gel. Heh aldım. Sağ olasın gülüm. Lan herife thumbnail <laughs> aldırdık, öldürdük ya sonra. Tükürdüm anasını masaya. <clears throat> Biz geldik. Selamünaleyküm. Dayı ne yapıyorsun?
Hacının şalgamı.
Ne yapıyorsun dayı?
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Ne yapıyorsun? Kalk lan. Kalk, misafirim ben seni. Kalksana oğlum. Herif hala uyuyor ya. Köylüye saldırınca şey sal... Oy. Ekmek mekmek diyorsun, dur. Ekmeği alalım. Zümrüt var, zümrütü alalım. Niye koyalım? Ulan hepsi çürük et. At git. Eğer işe yarar. Niye atalım? Hepsi de işe yarar bunların ya. Şu da işe yarar aslında da. Dekoratif durur. Hatta bunu da alalım. Hatta bunu da alalım. Dur. Niye atalım? Sandığı da alalım. Niye atalım lan? Tüy atabiliriz. Şimdilik işimize yaramaz. Örümcek gözü gelmez. Şunu da alacağız ama niye atalım? Son bir tane daha siyah yün atalım mı? Beyaz yün çok var zaten. Siyah yünü atalım. O bağıran kim lan? Ha, kedi mi yavluyormuş lan? Ben de bir bağır. Golem amca. Ne yapıyorsun?